Mercek'ten herkese merhaba. Bu yayında Erdoğan'ın en yakınındaki tırnak içerisinde CIA ajanını açıklayacağım. Neden tırnak içerisinde dedim onu birazdan anlatırım. Bu isim özellikle sarayda ve Erdoğan'ın en yakınlarından. Peki bu isim kim? Nasıl oluyor da sarayda görev yapabiliyor? Erdoğan'ın bundan haberi var mı? Hakkında casusluk iddianamesi hazırlanan Metin Gürcan olayıyla benzerliği söz konusu mu? İşte bu sorulara bu yayında cevap arayacağım. Bakalım saraydaki CIA ajanı kimmiş? Evet, mercek başlıyor. Havuz medyasında günlerden beri ajan ve casusluk haberleri manşetlerde. Havuzun hedefindeki isim Deva Partisi kurucularından Metin Gürcan. Gürcan'ın siyasal ve askeri casusluk yaptığı iddiasıyla hazırlanan iddianameyi manşetlerine taşıyorlar. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın hazırladığı iddianamede Gürcan'ın devletin gizli kalması gereken bilgileri siyasal veya casusluk amacıyla temin ettiği ve İtalya ve İspanyol istihbarat elemanlarına verdiği iddia ediliyor. Diplomat görünümlü istihbarat elemanlarıyla görüşmeler yaptığı ve zarf içerisinde para aldığı da iddialar arasında. Savcılık Metin Gürcan'ın 20 yıla kadar hapis cezasına çarptırılmasını istedi. Gürcan ise ifadesinde kendisini emekli olduktan sonra askeri veya jeostratejik analizler yaptığını, açık kaynaklardan derlediği analizleri telif karşılığında diplomatlara sunduğunu ve görüşmelerin de gizli olmadığını belirterek savundu. Metin Gürcan tartışmasını şimdi bir kenara koyalım. Bugün benim odaklanacağım, mercek altına alacağım husus farklı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın açık kaynaklardan derlenen bilgilerle oluşturan raporlardan ve halka açık lobilerde yapılan görüşmelerden siyasal ve askeri casusluk suçu çıkarmasına dikkat çekmek istiyorum. Bu iddiayı tepe tepe kullanan saray aparatlarının ve havuz medyasının iki yüzlülüğünü gözler önüne sermek istiyorum. Madem Metin Gürcan diplomatlara jeostratejik analizler yazdığı için siyasi casus oldu, ben de Erdoğan'ın en yakınındaki, hatta Cumhurbaşkanlığı sözcüsü konumunda bulunan tırnak içerisinde bir CIA ajanını anlatayım. Evet, İbrahim Kalın'dan bahsediyorum. WikiLeaks 27 Şubat 2012'de küresel istihbarat dosyaları adı altında bilgiler ve yazışmalar yayınlamaya başlamıştı. Yazışmalar ABD'de merkezi Teksas'ta olan özel istihbarat kuruluşu Stratfor'a aitti. Peki adı geçen Stratfor nasıl bir kuruluş? Pentagon, ABD İçişleri Bakanlığı, ABD Savunma İstihbarat Departmanı ve CIA raporlar hazırlıyor. Bu sebeple gölge CIA olarak biliniyor.
Stratfor'un kurucusu da George Friedman. Bir dönem ABD Savunma Bakanlığı'nın yani Pentagon'un danışmanıydı. İşte WikiLeaks Stratfor'un kurucusu George Friedman'ın çok gizli yazışmalarını deşifre etti. Bu gizli yazışmalarda dikkat çeken bir isim vardı. Bu isim İbrahim Kalın'dı. İşte Stratfor'un kurucusu George Friedman'ın gizli yazışmalarında İbrahim Kalın'ın Stratfor ile çok derin bağlantıları ortaya çıktı. 31 Mayıs 2010 tarihinde Friedman istihbarat toplama gezisi için eşi Kamran Friedman ile Türkiye'ye geliyor. Friedman çiftini İstanbul'da gezdiren ve aracı ve şoförünü ayarlayan kişi kim biliyor musunuz? İbrahim Kalın. Kalın o dönem yani 2012 yılında Başbakanlık Müsteşar Yardımcısıydı. Yani dönemin Başbakanı Erdoğan'ın müsteşar yardımcısı. Bugünün ise saray başdanışmanı. Deşifre olan yazışmalardan anlıyoruz ki Kalın, Stratfor'u parlatmak için Türkiye'de medya kuruluşlarında haberler yaptırıyor ve bunları George Friedman'a rapor ediyor. Yani adeta patronuna rapor ediyor. Bak görevimi yaptım diyor. İnanmazsan bak dercesine raporunda şunu yazıyor. Sevgili George ve Kamran, bazı medya kuruluşlarına Stratfor'un Türkiye ve Balkanlar hakkındaki raporunu haber yapmalarını söyledim ve ürettikleri haberin linklerini aşağıda gönderiyorum. İbrahim. Evet, imza İbrahim. Bu Sultan Sarayı'ndaki hangi İbrahim, kaçıncı İbrahim diye sormazsınız herhalde. Sultanın baş danışmanı İbrahim, yani İbrahim Kalın. İbrahim Kalın'ın işi midir Gölge CIA Kuruluşu Başkanı'nın medya işlerini takip etmek? Demek işiymiş. İbrahim Kalın'ı deşifre eden yazışmalar ve yaptığı işler elbette bundan ibaret değil. Friedman 14 Eylül 2010 tarihli e-postasında bu adam büyük bir kaynak. Bu adamla kurduğum ilişki ve yaptığım görüşme kesinlikle gizli kalmalıdır diye yazıyor. Ekibini gizlilik konusunda ikaz ediyor. Peki CIA bilgi sağlayan Friedman neden ekibini gizli kalması konusunda ikaz etmiş olabilir? Kalın ile olan bağlantısı neden gizli kalmalıdır? Kimden neden gizlenmelidir? İbrahim Kalın hakkında neden büyük bir kaynak demektedir? Kalın bu adam büyük bir kaynak dedirtecek hangi devlet sırlarını ve bilgilerini vermiştir? Kalın karşılığında ne almıştır? Kalın'ın bu işleri dua veya öpücük karşılığı yaptığını söyleyebilir miyiz? O zaman bu hizmetleri karşılığında ne almıştır? Peki gizlenen bu ilişki ajan tanımına uymakta mıdır? Erdoğan'ın bu ilişkiden haberi yok mudur? Cumhurbaşkanlığı Başdanışmanı Kalın bu sorulara mutlaka cevap vermelidir.
BİM marketlerinin kurucularından Abdullah Tivnikli'ye kızının okul parasını yatırması konusunda yaptığı ısrarları 17.25'te Tape Tape medyaya yansımıştı. Başbakanlık Başdanışmanlığı ve Başbakanlık Müsteşar Yardımcılığı koltuğuna oturan Kalın'ın kızı için burs talep etmesi oldukça ilginçtir. Öte yandan insanın kızına burs veren bir iş adamı karşısında mahcup olması gerekirken Tivnikli'yi fırçalar tarzında mesaj göndermesi çok daha dikkat çekici bir husustur. Tivnikli için iş takipçiliği yapıp komisyonu talep ediyorsa o iş başka tabii.
Hamdolsun. Bu sizin yolladığınız sizin bir iki şey vardı. Tahsisle ilgili bir iki üç tane yer vardı. Hatırladınız mı en son gelen? Birisi acil demiştiniz.
Mutlaka, mutlaka öyledir. Da, onu hangileri olduğunu bilmiyorum da gönderdim sizlere, sağ olasın.
Abi onu bir arkadaşlar şeyle gönderebilir mi? Fotoğrafını çekip e-mail'le ya da PDF olarak.
Şey olarak müracaatı değil mi?
Müracaatı.
Tamam. Tamam, hemen ben bakıyorum.
Hemen bir yollasınlar. Burada çünkü bir tane görünüyor sizin.
Tamam.
O da bu şey, Çanakkale Ayvacık'ta rüzgar ölçüm direği, ulaşım yolu.
Tamam. Tamam. Onları ben görüp şey yapıyorum.
Tamam, bir gönderirsiniz bakalım.
Tamam. Şimdi devamını bugün şeyle görüştüm de o devamı gerektiğini söyledim.
Neyin?
SETA'nın.
Ha.
Sence bir diğerlerinin bilmesinde mahsur var mı?
Neyin abi tam anlamadım ben. Setan'ın neyi?
SETA'nın.
Ha ha.
Devam etmesinde mahsur var mı? Orada bütçede olması.
SETA. Ha tabii canım, devam etmesi lazım onun ya.
Hayır, bütçede olmasının bir mahsur var mı diyorum.
Neyin bütçede olması abi tam anlamadım orayı.
Orada bütçede gözükmesinin sence bir mahsuru var mı diyorum.
Hangi bütçede?
SETA'nın bütçesinde.
Ha benim şeyin mi? Ha ya onu aslında oradan kaydırsak iyi olur ya. Yani o şimdi makbuz falan filan da diyor arkadaşlar. İsterseniz onu başka bir şekilde yapalım.
Orada da sıkıntı. Eğer bir düşün, sence gerçekten mahsurluysa onu çıkartın diye söyleyeyim. Yoksa kalsın. Başka türlü bütçe çıkartamıyoruz.
Tamam, ben de bir bakayım, bir konuşuruz onu o zaman inşallah.
Tamam. Hadi Allah emanet, kolay gelsin.
Peki abi, sağ olun.
Neyse, merciyi artık toparlayalım. CIA'nin gölge kuruluşu olarak tanımlanan Stratfor ile Erdoğan'ın yakın adamlarından Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın'ın gizli bağlantısı özetle böyle. Tabi deşifre olanı bu kadar. AKP yargısı ve havuz medyası Metin Gürcan için siyasi ajan suçlaması yapmıştı. Öyledir değildir bilemem. İddianamesi hazırlandı. Eğer Gürcan ajansa Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın'ın deşifre olan ilişkilerini nereye koyacağız?
Büyük bir kaynak olarak görülen Kalın bu durumda ne olmuş oluyor? O zaman Kalın içinde CIA ajanı diyebilir miyiz? Şşt, saray yargısı ve havuz medyası ne dersiniz?